Ukrayna'nın güneyinde yer alan Odessa kenti bir yıl önce çatışmalara kurban verdiği sivilleri andı. 2 Mayıs 2014'te protesto gösterileri sırasında 6 Kiev yanlısının öldürülmesi üzerine Rusya yanlısı aktivistlerin kaldığı bina ateşe verilmiş ve en az 50 kişi yaşamını yitirmişti. Kent sakinlerinin bir kısmı olayı Rusya'nın provokasyonu olarak görürken bir kısmı ise Ukraynalı yöneticileri suçluyor.
К сожалению, большинство из активных
Maalesef olayın faillerinin birçoğu ceza almayacak.
организаторов всех вот этих событий избежали наказания, находятся либо в Крыму, либо в Донецке, либо в Москве.
Belki de Kırım'da, Donetsk'te ya da Moskova'da yaşayıp bize utanmaz bir şekilde nasıl yaşamamız gerektiğini anlatmaya devam edecekler.
И без зазрения совести вновь пытаются нас учить жизни, рассказывать нам о преимуществах федерализации.
Ve bize federalizmin yararlarından bahsedecekler.
При этой власти ни следствия, ни суда нормального не будет.
Yetkililerin doğru düzgün bir soruşturma ya da dava yürüteceklerini sanmıyorum.
Когда сменится власть, ответственная за эту трагедию, тогда будет следствие, тогда будут названы и конкретные лица, и конкретные организаторы.
Bu yüzden trajedinin mesulü olan yetkilileri değiştirdik. Sağlam bir soruşturma yapıp sorumluların isimlerini ilan edeceğiz. Cumartesi günü aynı saatlerde kentin başka bir noktasında ise ulusal birlik gösterilerinde hayatını kaybedenler için anma töreni düzenlendi. Ukrayna ordusu kentte yoğun güvenlik önlemi aldı.